Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Ben CurlyBeard. Yeni bir seriye başlıyoruz. Yeni serimiz Minecraft olacak. Minecraft'ı bundan önce oynadım fakat oyunu bitirmedim hiç. Tariflerine hakim değilim. Yani bu işte benim bildiğim tarifler işte ufak bot yapma, işte şeyler, neden zırhlar, işte silahlar vesaire ufak tefek şeyler. Onun için aslında orijinal sürüm oynamak yerine hani Better Minecraft'ta oynamak istedim. Better Minecraft'ta da hem farklı canavarlar var, hem farklı yerleşimler var. Hem de nasıl diyeyim şeyi, bu tarifleri görebildiğimiz modlar var. Biraz bizim için yani basit demeyeceğim, zor çünkü hani bana <laughs> zor geliyor bilmiyorum. Ve işi daha da zorlaştırmak için aslında şu anda yapmak istediğim şey hardcore modda bunu oynamak. Yani bir kere öldükten sonra bir daha doğamamak. Şöyle hadi şuraya da şöyle bir diyelim. Başlangıç tarihini yazmayalım ya, gerek yok. <laughs> Çünkü çok çok hızlı bitecekmiş gibi bir his var şimdi. Hileler zaten kapalı, zorluk zor. Zorlayıcı modda, hardcore modda oynayacağız. Burada sizden istediğim tek bir şey var aslında. Dediğim gibi hani oyunun her noktasına hakim olmadığım için çok da iyi o açıkçası oynamadığım için beni yönlendirmenizi istiyorum bir noktada. İşte gözden kaçırdığım bir şey olur. Şunu yapsaydın, bunu yapsaydın, bunu yaparsan daha hızlı olur vesaire dediğiniz her şeye açığım. Bu tarafta hani yorumlara gelip beni aydınlatın. Yani belki seriyi siz yönlendireceksiniz bu konuda. Ki bu seriyi şöyle bitirmek istemiyorum. Ölsek bile tekrar yeni bir dünya yapıp tekrar başlayacağız. Her seferinde tekrar başlayacağız. Ki bunun olması bana çok daha güzel geliyor ve sonunda hani bu oyunu hardcore modda bitirmek istiyorum. Şeyde de değil, hani survival modda da değil. Yarı zamanı geldiğinde işte tek git vesaire o tarz şeyleri de modpack'lerle de haşır neşir olacağız. Onları da oynayacağız yani haşır neşir olmaktan ziyade. Neredeyiz? Bu arada haritamız var. Hardcore modlara kadar denk gelmesek de. Kırgı Bayır, Taşlı Kıyı var. Şu an istediğim tek bir şey var. Açık konuşmak gerekirse bir köyün yakınlarına yerleşmek. Çünkü tek başıma kalmayı gerçekten hiç sevmiyorum. Ama herhangi bir köy görmüyorum açıkçası. Evet. Sanırım şu taraflara gitmek bizim için çok daha güzel olacak. O arada da her şeyi yine sıfırdan yapmaya çalışacağız bakalım. Bizim ağaç bulmamız lazım. Bu biyomda da ağaç yok. Güzel. Bu nedir? Seashell. Tamam.
Tekrar koydum. Yapacak bir şey yok. Nereden gitmem gerekiyordu? Özür. Şöyle yapalım mı? Şurada bir yapı da görüyorum bu arada. Sanırım böyle yaparsak yani gideceğim noktayı en azından bileyim. Bunu bu şekilde oynamamın en büyük nedenlerinden biri gerçekten çok iyi bilmiyorum. Bilmediğim için de en azından harita beni, yani oyunu benim için biraz daha basitleştirecek. Daha doğrusu Better Minecraft bunu sağlayacak. Bu modpack yani. <clears throat> Şimdi herkesin standart yaptığı şeyle başlayalım. Çalışma masası. Burada ne yapmayacaktık? Aynen balta yapmayacağız. Balta yapmamıza gerek yok. İlk taş topladığımızda zaten taş balta yapacağız. Ama şöyle bir şey yapalım. Aynen kazmamız. Tamam, şurada taşlar var zaten. Taşları da toplarsak. Kaç tane lazım? 3, 6, 8 tane yeterli. Şöyle yapalım. Kazma tamam. Balta tamam. Son olarak bir de kılıç yapalım. Buna artık ihtiyacımız yok. Ama yine de üstümüze aldık değil mi? Şöyle atalım. Evet bakalım. Her yerden korkuyorum çünkü çok denerken çok garip moblarla karşılaştım. Gerçekten başlangıçta ölmekten de çok korkuyorum. Buraya girmeyeceğim. <laughs> Gerçekten başlangıçta ya kendime o kadar güvenmiyorum ki en azından bir zırh yapıp evet şuraya bir gidelim. Başlangıçta bir zırh yaparsak kendime daha çok güveneceğimi düşünüyorum açıkçası. Hani bir demir zırhımız olur. Zaten başlangıç aşamasında şeyi bulabilirsek, burası köyse ki niyeyse değilmiş gibi hissettiriyor bana. Köylerin yanına bir şeyimizi yapıp, evimizi yapıp, aa şurada yatak var.
Tamam. Ben her şeyi toplayacağım. Ya bu nedir? Duman fırını. Okey. Alalım. Burada farklı şeyler de var. O yüzden tam olarak ne işe yaradıklarını bilmiyorum. Zamanla öğreneceğim açıkçası. Aa, dokuma tezgahı. Şu an bunlar benim için ekstra olduğundan dolayı yani çok işime yarayacaktır. En azından başlangıç aşamasında. Sonrasına zaten siz yönlendireceksiniz, tekrar söylüyorum. Aslında buraya da yerleşebilirdik sanki ya. Bakalım. Tamam. Müzik kutusu boş. Yukarıda farklı bir şey var mı? Yok. Şunları da alalım. Evi aydınlatırız. Evi yaptığımız zaman. Ha, bunları da alacağım. Şunları da alalım. Şu an her şeye şeyim. Bu arada hani sol üstte görüyorsunuzdur belki şeyi. Neyle kırabileceğimi mesela her şeyi gösterdiği için biraz da hata ihtimalini sıfırlamaya çalışıyorum. Bunlar nedir ya? Ne abi bu? Ha şey. Tamam, yengeç. Hı hı. Benim gerçekten köy bulmam lazım. Nasıl yapacağım hakkında gerçekten bir fikrim yok. Sürekli haritadan takip etmeye çalışıyorum ama köye benzeyen bir yer de göremiyorum. Aynen. Şurası garip bir yermiş. Belki bot yapıp yani bir tekne yapıp buraya gidebiliriz. Gidelim mi? Var mı o kadar şey yanımızda? Aa, yok. Yakında ağaç var mı? Şurada var. Bu modun ağaç kesme şeyi çok hoşuma gitti ya. Hani normalde bunu kesip böyle böyle gideriz ya. Burada direkt en alttan kesip yani çok şey işi basitleştirmişler. Gördüğünüz gibi yukarıdan aşağı tık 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 iniyor. Ve her şey düşüyor standart. Sadece toplaması kalıyor bize. Bu açıdan güzel. Hoşuma gitti yani. Nerede?
Ya sanırım bir tanesini burada bırakabilirim. Nasıl yapılıyordu? Böyle. Bir süredir de gerçekten Minecraft oynamıyorum. O yüzden çoğu şeyi kaçırabilirim. Yanlış yapabilirim. İşte tam olarak o yüzden şurayı seviyorum. Direkt ne istiyorsam yazıp bakabildiğim için. Bizim en büyük eksiklerimizden biri yemek. Buraya bakacağız. Buraya da bir şey koyalım. Waypoint koyalım. Koyabildik mi? Koyduk. Tamam. F5 dedim, evet. Evet. Bunlar ki %95 saldırıyordur ya. Abi o ne ya? Bir dakika. Bakmak istiyorum oraya. Saldırıyorlar mı onu görmek istiyorum. Bu hareketlenmeyi evet olarak alıyorum ve ben kaçıyorum. Görüşürüz. Şu an bununla gerçekten ilgilenmek istemiyorum. Benim için <laughs> gayet korkutucu şu an. Aa, o ne ya? Aa, gemi. Kesin burada da şeyler vardır. Korsanların olduğunu düşünüyorum şu an. Evet, korsanlar var. Çokça var. Şurada batık gemi var. Hazır gelmişken chest alırız ya. Direkt hepsini alacağım. Çiğ morina. Onu da alalım. Şurada ileride de var. Yalnız bir şeyler inip çıkıyor denizden ama umarım bir sıkıntı olmaz. Oo, çok iyi. Neyi atabilirim? Domates soğanlarını atabilirim bence. Başka çubuk. Bunlar gidebilir. Bunlar gidebilir. Bunlar gidebilir. Obsidian. Tamam, obsidianler bizim için önemli. En azından izlediğim videolar <laughs> kadarıyla söyleyebilirim ya. Şimdi bir dakika şöyle yapalım. Burada bir ekmek var. Burayı biz boşalttık zaten. Şurada da bir kutu var. Bu nedir? Halat.
Bu arada alta basarak yatabiliyor karakter. O biraz garip geldi bana. Ama işe de yarıyor açıkçası. Halatı da alalım. Kağıtları da alalım. Ne veriyormuş? Ateş koruması 4. Zehirli patates, buna gerek yok sanırım. Şöyle yapalım. Başka giyebileceğimiz herhangi bir şey yok. Yay okey ama ok yok elimizde. Bakıyorum başka bir şey. Şunlar nedir? Bu gerçekten nedir merak ediyorum şu an. Ay, ay bir şey oluyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam yok ben... Ha, çok teşekkür ederim. <laughs> Sağladığınız yardımlar için ben kaçıyorum. Tamam. Gece oldu. Gece olmadı gerçi. Gece olacak. Balina sanırım bu. Bize saldırmıyordur umarım. Tamam. Bunların hepsine bakacağız ya zamanla. Ama şu an için gerçekten zamanlı. Evet, önceliğimi şuraya girip uyumak üzerine kuracağım. Aynen. Bizim için daha mantıklı olacak gibi. En azından zombilere falan yakalanmadan. Allah yanlış oldu. Alalım. Şurada ne var? Ya bu modpack gerçekten hoşuma gitti bu arada. Aa, neydi? Phantom sanırım şeydi. Neydi? Shader Pack. Güzelmiş ya. Aşağıdaki şeylerin ne olduğunu bilmiyorum. Peki buraya kadar geldik. Herhangi bir... Taşlı kıyı, kırgı kıyı. Şurada garip bir noktamız var. Burası garip. Bakıyorum ama herhangi bir yer görmedim. O yüzden bu tarafa doğru gideceğim. Bir dakika, hangisi acaba? Şu waypoint'i kaldırabiliyor muyum? Aynen. Diğeri buradaydı. Biz mavi olana gidiyoruz. Süper. Bir dakika. Sudan gitmemizden basit. Evet aslında etrafından dolanıyoruz sonuçta.
Oy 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 oy, yanlış oldu. Pardon. <laughs> Hala tuşları karıştırabiliyorum. Ya şuradaki şeye de bir giresim var ki. Tekneye. Ama çok büyük sıkıntı bence. Hemen ilk günden ölmek istemiyorum en azından. Bir süre götürebilelim ya. Şimdi buradaki ev bizim gördüğümüz yerde. Hatta girip şeyleri aldığımız yerde burası. O yüzden o tarafta bir işimiz kalmadı. Soldaki yapılar garip yapılar. Ki şu an için bizim için önemli değil. Tam bu ağaçmış bu arada. İşaretlediğimiz yer. Ama buradan bence karadan devam edebiliriz artık. Bunu tamam. Şöyle yapalım. Çok güzel ağaçmış bu arada be. Trumpet log. Şu an eforumu genel olarak yerleşecek yere ayırmak istiyorum açıkçası. Çünkü yerleşik hayata geçmek bizim için önemli olacaktır. Hazır gelmişken yemeğimizi de çıkaralım. Yavrularına dokunmayacağım. O kadar da kötü insanlar değiliz. Yani biraz kötüyüz tamam ama o kadar da değilizdir. Umarım. <laughs> Evet, bunu da aldık. Burada bir ev var. İçi boş. Aa, kitap, meşale. Meşale işimize yarar. Şöyle yapacağım. Meşaleyi elime alacağım direkt. Kitapları alalım. Da kitap. Aynen. Buğday, elma. Elmaları da indirelim cebe. Buğday. Hadi bunları. Yok, buğday almayalım. Ya da alalım. Şöyle yapalım. Başka başka. Burada başka bir şey yok. Tamam. Sandığı da aldık. Çıktık. Evet. Bir de şu yüksekten düşmelerden korkuyorum açıkçası. Çünkü özellikle şu anda çok fazla yiyecekle ilgili bir şeyimiz yok. Şurada ray var. Aa, benim yakınlaştırma şeyim de var. Doğru. Zoom modunu unutuyorum sürekli ya. Peki burası neden var acaba?
Kakao. Ha, gerek yok şu anda. Tamam, evet. Karpuzları alabilirim. Sanırım iplere şu an ihtiyacım yok. Tohuma da aynı şekilde. En azından biraz da olsa yemeğimiz var. Oo, bayağı karpuz var. Tamam, güzel karpuzla <laughs> bir süre karnımızı doyuracağız. En azından fırın yapana kadar. Bu yapının bir şeyi var mı? Yok. Tamam. Bunlar nedir? Orange Cosmos. Bilemedim. Bakalım başka neler var. Şurada bir şeyler varmış. Şeylere bakıyorum aynı zamanda. Ha, sanırım papağanlarla bahsediyor. Papağan değilmiş bunlar. Kapuçin maymunu. Tamam. Saldırmıyorsan sıkıntı yok. Ha, yine karpuzlarımı toplayayım. Niye toplayamıyorum? O bir 64'lük sıra çekmişiz çünkü. Merdivene ihtiyacım yok. Tohuma da aynı şekilde. Kırık taşı da aynı şekilde. Şöyle yapalım. Aynen. Evet, şurada da var birkaç tane. O zaman biraz yiyebiliriz ya. Evet. Buraya yanlışlıkla koyduk. Burada bence bir şey yoktur ya. Abi nerede bulacağız? Bir dakika. Oo, çok hoşuma gitti ya. Rengi gerçekten gördüğüm gibi ise çok tatlı olabilir. Ne atabilirim? Kirpi balığı. Şuna bakmak istiyorum çünkü. Aa, çok iyi. Çok iyi. Evin <laughs> genel şeyini bulduk. Evin rengini bulduk. Duvarların rengini. O nedir? Yukarıdan lav akıyor. Burası yağmur ormanları gibi bir yer sanırım. Siyah. Siyah kum var burada. Şöyle bir bakalım. Orada bir şey yok. Oralarda bir şey yok. Evet, sanırsam nereye gideceğimizi bilmiyorum. <laughs> Şuralara da gitmemiz iyi olabilirdi belki. Ama sanırım şu taraflara gideceğim. Burası volkan. Aa. Bir volkana bakmamız yok mu ya? Gerçekten. Sırf merakımdan. Ve hatta şöyle bir şey yapalım. Gitmişken bir kovada lav alıp geri dönebiliriz sanırım. Şunlar magma bloğu sanırım ya. Değil mi? Evet. <clears throat> Şuralarda Enderman var. Sağ tarafta. Şuralarda bir yerde. Magma bloğuna ihtiyacımız var mı? Ne yapılabiliyor magma bloğuyla hiçbir fikrim yok bu arada. Hiç bilmiyorum. Bilenler lütfen. Oo, lütfen söylesin. Bir kova aldım. Teşekkürler. Yani bir merak ettiğim şey var. Bunun acaba altında bir şey mi var? Ya da bir şey var mı? Ama sanırım pek öğrenemeyeceğiz. Yani en azından şimdilik. Evet, bu boyamı hiç sevmedim gerçekten. O yüzden olduğu gibi aşağıya gideceğim. Boyam çok karanlık ya. Hani bilmiyorum, Minecraft evrenine göre çok karanlık geldi. Ve hızlıca inelim. Bakalım bakalım bakalım. Evet, bana gerçekten şey bulamamak bana biraz garip geliyor ya. Aa, burası neymiş? Bir köy <laughs> bulamamak garip geliyor şu anda. Orası başladığım yer vesaire değildi. Aa, bu nedir? Aa, çok güzel bir, çok tatlı görünüyor. Bugünlük belki buraya çökebilirim <laughs> eğer kimse yoksa. Varsa ve saldırıyorsa yine çökebilirim. Ama kimse yok gibi görünüyor.
Evet. Ev değilmiş zaten. Ama güzel eşyalar var. Ne yapabiliriz? Şunu atabiliriz. İşte bir atabiliriz. Şunları alalım. Yeterli sanki. Burayı da aldık. Bu nedir? Ha, fıçı. Evet, burada fıçılar da vardı ya. Altın. Aa, güzel. Pişmiş yemek ve o ilk elmasımızı bulduk. Harika. Gerçekten harika. Ya, ne yapabiliriz? Elimizden bir şeyler atmamız lazım gerçekten. İyi, yerleşime de geçmediğimiz için şu an ne yapalım? Evet, deriyi atabiliriz ya. Başka bir şey var mı acaba? Tamam. Bunlar yün. Okey. Üstünde terakota diye bir blok var. Aa, şuraya koyamaz mıyım ya da şuraya? Niye koyamıyorum? Tamam, buraya koyalım. Yatalım. Harika. Gerçekten harika. Aa, evet, bu bölümlük bu kadar diyelim. Hala ne güzel şey yapıyor. İşte bu şeyin Shader'ı bu yüzden seviyorum daha doğrusu. Bu yüzden hoşuma gitmişti. Çok güzel bir gün doğumuyla. Bir de gerçekten güzel şey yapıyor. Yaprak aralarından mesela güzel geliyormuş. Evet. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. <laughs> Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.